Rica ederim. Direkt ben mi başlayacağım yoksa
Buyurun hocam. Sorusu olan var mı?
direkt maç?
Buyurun buyurun hocam.
Çok üzgünüz. Çok aslında iyi oynadığımız bir karşılaşma. Oyunun başından sonuna kadar oyunun bütün bölümlerinde üstün olan taraf bizdik. Birçok da pozisyon bulduk. Maalesef pozisyonları değerlendiremedik. Çok basit bir hatadan, topun bizde olduğu bir anda çok basit bir top kaybıyla beraber içeride paylaşım hatasından dolayı bir gol yedik. Rakibe zaten hmm, genel anlamda rakibin ceza sahamıza yaklaştığı pozisyonların hepsinde biz hata yaptık. Onun haricinde set oyununda rakibe pozisyon vermedik. Bizim birçok pozisyonumuz var. Mental anlamda çok aşağıdaydık. Yani ben geçen hafta bir, bir antrenmanla Beşiktaş maçına çıkmıştık. Oyuncularımız da zaten bütün hafta özellikle mental anlamda geri dönmemiz gerektiğini ve bir karakter ortaya koymamız, mücadele etmemiz gerektiğini konuştuk bütün hafta. Bu anlamda istediklerimizi yaptılar. Tek üzüldüğüm, emeklerinin karşılığını alamadılar. Net bir şekilde buradan puan ya da puanlar alabilirdik. Birçok gol pozisyonumuz var. Direkten dönen topumuz var. Sayılmayan bir golümüz var. Dediğim gibi çok üzgünüz ama şu hakemlerle alakalı şunu söylemek istiyorum. Yani bütün maçlara bakıyoruz. Devre arası bile yedi, yedi dakika, sekiz dakika, maçın sonunda on dakika, on iki dakika. Bu maç bir dakika ve beş dakika bir fiyaskodur. Lütfen bunu çok net bir şekilde herkes incelesin. İlk yarı bir dakika, ikinci yarıya beş dakika uzatma verdi ki sadece Ahmet Aslan iki kere beş altı dakika yerde yattı, iki pozisyon. Ve kötü niyetli bir şekilde yaptı bunu. üç dört dakika yerde yatıp dışarı çıkıp sakat sakat tekrar oyuna girip tekrar yattı. Sadece Ahmet Aslan beş dakika çaldı. Dakikaları tutsunlar. altı tane oyuncu değişikliği oldu. Minimum on dakika eklenmesi gerekirken beş dakika eklediler. İlk yarıya da bir dakika eklediler. Bana göre bunların açıklamalarını yapmaları gerekiyor. Dediğim gibi biz kendi işimize bakacağız. Hala altı maçımız var. Karakter ortaya koymamız gerekiyor. Mücadeleyi bırakmamamız gerekiyor. Ben zaten benim karakterimde bu var. Ben oyunculara da onu söyledim. altı maçın hepsini kazanmaya çalışacağız. Bu takımın en azından mental anlamda düşmezsek bunu başarabileceğimizi düşünüyorum. Bir tek finale dikkat etmemiz gerekiyor. Final pasları ki net pozisyonlar haricinde belki finali atamadığımız ya da topsuz koşuları bir ya bir iki saniye geç kaldığımız da çok pozisyon var oyun içerisinde. Orada da biraz daha erken gidebilseydik, pas şiddetini ayarlayabilseydik, özellikle kenara indiğimiz pozisyonlarda oralarda da çok net pozisyonlar bulabilirdik. Ama dediğim gibi ben oyuncularımızın vermiş olduğu mücadeleye çok üzülüyorum. Bunun karşılığı bugün için bu değildi. Net bir şekilde bu değil ki belki gol sayısı veya bir gol atsak bir puana bile üzüleceğimiz bir karşılaşmaydı. Ama dediğim gibi kafamızı kaldıracağız. Savaş ve mücadele etmeye devam edeceğiz.
Söz hakkı almak isteyen var mı?
Hakemi soracaktık ama hocam zaten değerlendirdi. Teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.